Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni günden herkese selamlar, sevgiler olsun. Harika bir videoyla karşınızdayım. Şimdi doğa harikası, muhteşem güzel bir manzaralı bir yerdeyim arkadaşlar. Adana'da gördüğünüz gibi mavinin uçsuz bucaksız güzelliğine geldik arkadaşlar. Şöyle hep beraber izleyelim manzaramızı. Efsane bir yer arkadaşlar. Adana'dayız. Böyle güzel bir yeri görmek muhteşem güzel. Ve şöyle gösterelim arkadaşlar. Çok büyük bir köprünün üstündeyiz arkadaşlar şu an. Evet. Şöyle devam edelim etrafımızı izlemeye. Evet. Şöyle köprünün bacaklarını da gösterelim ne kadar büyük olduğunu. Şu borular da arkadaşlar su borular, içinden sular gidiyor. Ve yavaş yavaş güneş batarken arkadaşlar böyle bulut önüne gelmiş. Yavaş yavaş güneş batarken çok güzel manzaralar çıkıyor ortaya. Şöyle yapalım birazcık da. Karşıda küçük bir tane daha köprü var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada da bir şey var. Sanki balinanın kuyruğu gibi. Ama değil arkadaşlar. Bu bir ağaç parçası büyük ihtimal. Evet. Manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Doğanın tadını çıkartmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Manzaramız bu şekilde. Çok güzel ve keyifli. Ve şöyle gösterelim birazcık da etrafımızı. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz, muhteşem bir manzara var. Masmavi bir doğanın içindeyiz arkadaşlar. Evet. Nasıl ışıldıyor görüyorsunuz değil mi? Şöyle devam edelim yavaş yavaş tekrardan geldiğimiz noktaya doğru. Arkadaşlar sizler de fırsat buldukça her gününüzü böyle güzelce değerlendirin diyorum. Sizlerden isteğim bu arkadaşlar. Fırsatı olanlar için diyorum. Özellikle fırsatı, zamanı olanlar için diyorum arkadaşlar. Çünkü en güzel gün doğada olduğunuz gün arkadaşlar. Yaşadığınız gün. Yani bu doğanın keyfini çıkardığınız gündür arkadaşlar. Unutmayın ki siz bir hareket yapmazsanız sizin için hiç kimse hareket etmeyecektir. O yüzden siz de kendiniz için doğada olun. Bir hareket yapın arkadaşlar. Çıkın dışarıya, yürüyüş yapın, gezin. Doğada bulunun ve hayatın tadını çıkarın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Güneş önüne gelen bulut ne yaptı? Sanki Türkiye haritası arkadaşlar.
Yukarılar birazcık daha dolgun olmuş olsaydı Karadeniz tarafı. Evet, efsane bir video böyle sonlanırken arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel manzaralarda buluşmak üzere arkadaşlar. Keyifli, mutlu günler diliyorum. Doğanın tadını çıkarmayı unutmayın. Deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Aşkla kalın, keyifle kalın. Huzurlu kalın arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.